Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün derslerde ve sınavlarda sık sık karşınıza çıkan o önemli edebi türlerden birini, yani fable'ları masaya yatırıyoruz. Hani şu kısacık hayvanların konuştuğu hikayeler var ya, peki bunlar bize ne anlatıyor? Hadi hemen başlayalım. Tanıma falan geçmeden önce şöyle bir düşünelim. Neden hikayelerde, özellikle de ders veren hikayelerde insanlar yerine hayvanları görüyoruz? Bunun aslında çok basit bir cevabı var. Bir aslanın gücü ya da bir tilkinin kurnazlığı dediğimizde aklımızda hemen bir şeyler canlanır, değil mi? Çünkü hayvanlar evrensel sembollerdir. İşte Fabl'ın bütün gücü de tam olarak buradan geliyor. Bakın, Fabl'ın özü tam da bu iki resimde gizli. Bir tarafta kaba kuvveti, gücü temsil eden aslan, diğer tarafta aklı ve zekayı temsil eden tavşan. Fabl'ın en sevdiği soru da budur. Kaba kuvvet mi kazanır yoksa akıl mı? İşte bu mücadele bize insanlık hakkında çok şey anlatacak. Evet, şimdi gelelim işin en temel kısmına. Fable nedir? Burası önemli çünkü sınavlarda en çok buradan soru gelir, dikkatle dinleyin. Kitaplardaki tanım aşağı yukarı bu şekilde. Ama bizim için kilit kelime ne? Ders verme amacı. Yani öğüt. Bir hikayenin fable olup olmadığını anlamak için soracağınız ilk soru bu. Sonunda bana bir ders veriyor mu? Bu kadar basit. Peki bir fablın olmazsa olmazları neler? Birincisi, karakterler hayvan ama bizim gibi davranıyor, konuşuyorlar. Edebiyatta biz buna keşis ve intak diyoruz. Yani kişileştirme ve konuşturma. Bu iki kavramı adınız gibi bilin. Sınavlarda kesin karşınıza çıkar. Ve tabii ki her fablın sonunda mutlaka bir öğüt, bir ders olmalı. Tamam, teoriyi anladık. Şimdi bütün bunları somut bir örnek üzerinde görelim. Ne dersiniz? Mevlana'nın meşhur Mesnevisinden Aslan ve Av Hayvanları fablında yakından bakacağız. Hikaye şöyle başlıyor. Bir ormanda bir aslan var, tam bir zorba. Canı ne zaman isterse birini avlıyor. Ormanda kimsenin huzuru kalmamış. Hayvanlar toplanıp diyorlar ki böyle olmaz. Biz seninle bir anlaşma yapalım. Her gün sana kurayla bir kurban gönderelim, sen de bizi rahat bırak. Aslan da bakıyor, işine geliyor tabii, yorulmadan yemek ayağına gelecek. Anlaşmayı kabul ediyor. Derken bir gün kura kime çıkıyor dersiniz? Ormanın en küçüğü, en çelimsizi ama en akıllısı olan tavşana. Herkes eyvah tavşan gitti derken bizimki hiç oralı olmuyor. Ben bu işi akılla çözerim diyor ve harika bir plan yapıyor. İşte hikayenin en heyecanlı yeri de tam burada başlıyor. Her fablın aslında basit bir formülü vardır, dört bölümden oluşur. Serim, düğüm, çözüm ve öğüt. Yani giriş, gelişme, sonuç ve alınacak ders. Bizim hikayemizde de bu yapı çok net. Girişte anlaşmayı görüyoruz, gelişmede tavşanın zekice planını, sonuçta aslanın hazin sonunu ve en sonda da ana fikri. Sınavda fable planı sorulursa işte bu dörtlü aklınıza gelsin. Şimdi gelelim en önemli kısma. Bu hayvanlar aslında kim?
Unutmayın, fablar asla sadece hayvan hikayesi değildir. O karakterlerin her biri bir insan tipini, bir fikri temsil eder. Mesela aslan, o sadece bir aslan değil, o gücüne güvenen, kibirli, zorba bir lideri temsil ediyor. Tavşan kim? O da zekanın, aklın gücü. Yani kaba kuvvetin akıl karşısında nasıl çaresiz kaldığını gösteriyor. Peki ya diğer hayvanlar? Onlar da baskı altında yaşayan, korkan ama bir çözüm arayan toplumu, yani bizleri temsil ediyor. İşte bu sembolleri çözdüğünüzde fablın asıl anlamı ortaya çıkar. Peki, fablı diğer türlerden, mesela masaldan ya da şiirden nasıl ayırırız? Sınavlarda bu karşılaştırma soruları çok çıkar. Şimdi size çok pratik tablolarla bu farkları şipşak göstereceğim. Hazır mısınız?
Önce fable ve masal. Bakın, masal bir varmış bir yokmuş gibi bir tekerlemeyle başlar, fable pat diye konuya girer. Masalın sonunda onlar ermiş muradına deriz, fablın sonunda ise işte buradan çıkarılacak ders şudur deriz. Masalda periler, devler olabilir ama fablın kahramanları neredeyse her zaman hayvanlardır. En büyük fark ne? Masal eğlendirir, fabl öğretir. Bu kadar.
Gelelim fable ve şiire. İkisinde de kişileştirme olabilir. Yani konuşan bir hayvan görebiliriz ama amaçları bambaşka. Fable size bir olay anlatır, bir hikaye. Şiirse bir duygu, bir an, bir his verir. Biri bir film gibidir, diğeri bir fotoğraf karesi. Fable'ın derdi bir ders vermek, şiirin derdi ise bir duygu yaşatmak. Fable ve romanı karşılaştırmak ise en kolayı. Hani elmayla armudu karşılaştırmak gibi bir şey bu. Fable kısacık, tek bir olay, sembolik karakterler. Roman ise yüzlerce sayfa, karmaşık olaylar, derinlemesine işlenmiş karakterler, belli bir yer ve zaman. Biri kısa film, diğeri dizi gibi düşünebilirsiniz.
Evet, yavaş yavaş toparlayalım. Her şeyi bir kenara bırakırsak, Fable'ın asıl amacı neydi? Tabii ki verdiği ders.
İşte metnin içinde geçen çok güzel bir öğüt. Bir sırrı bir iki kişiye söyledin mi artık o sırra veda et. Bakın ne kadar net, ne kadar hayatın içinden bir ders değil mi? Fable'lar tam da böyle yapar işte. Mesajını dolandırmadan doğrudan verir. Yani özetin özeti şu. Fable, basit bir hayvan hikayesi kılıfında bize aslında insanı, toplumu, gücü ve aklı anlatır. Bu yüzden binlerce yıldır eskimeyen bir tür. Çünkü her fable aslında bize tutulmuş bir ayna. O hayvanların hikayesinde kendimizi görüyoruz. Peki, bitirmeden size bir soru. Şöyle bir düşünün. Günümüzde izlediğiniz animasyon filmler, hatta bazı çizgi filmler, aslında bunlar günümüzün modern fable'ları olabilir mi? Bence bu sorunun cevabını kendiniz verdiğinizde fablın ne kadar güçlü ve ölümsüz bir tür olduğunu daha iyi anlayacaksınız.